İyi günler, merhabalar. Benim ismim Ömer. Bugün size Taktas Athena yüz yirmi beşten bahsedeceğiz biraz. Motorumuz yüz yirmi beş C C, hava soğutmalı. Onun dışında renk seçenekleri tabii yine her zamanki gibi mevcut olan, görünüş olarak Vespa'yı andıran ve klasik duruşuyla emin olun ki şehirde ikonikleşecek bir motor olan, kaliteli malzeme kullanılmış, granaj açısından, ayna açısından, blok açısından, egzoz, hava, hani kullanılan malzeme olarak çok güzel görünen. Birazdan zaten detayları sizinle paylaşacağım. Benim hoşuma giden, sürüş açısından, tork açısından olumlu tepkilere yol açan bir güzel bir motor yani. yüz yirmi beş C C bir motordan hani nasıl bir şey beklersiniz? Benim yüz yirmi beş C C motordan beklediğim yüz kilometre hıza rahatlıkla ve kısa sürede ulaşabilmesi. Bu hızlara kısa sürede ulaşıyorsa, rahatlıkla uğraşıyorsa ve çok gürültülü çalışmıyorsa, alt takımı randımanını bozmuyorsa, hani rahat ve konforluysa benim için yeterlidir. Ayrıyeten de bu klasik duruşları, görünüşleri, hani renk tonları, şu içinin turuncu, dışının bu renkler, dikiz aynalarının bu şekilde olması, geniş arkayı gösterme açısından hani her türlü olumlu bir motor. Olumsuz yanları da var. Tabii onlardan da bahsedeceğim ama onlardan bahsetmeden önce tekrardan şöyle ufak bir inceleyelim. Koltuk altı selesini bir bakalım nasıl. Kaskımızı getirelim. Kaskım full face. Bakalım kapanıyor mu? Yemedi. Ve farklı deneyelim. Bence yine yemez. Full face sığmıyor. Eksi. Ama sorun değil. Çünkü arkada bir çantamız var. Ama yarım kask rahatlıkla sığar. Onunla alakalı herhangi bir problem yok. Bunlar ne lan? <laughs> Onun dışında şu yandan duruşu, anahtarsız çalıştırma, start stop özellikleri. Bunlar güzel şeyler. Mesela bak ledin güzelliğine bak. Kayar led yapmış adamlar. Çalıştıralım motorumuzu. Sesi belki gelir sizlere, sesini duyun. Arka stop yine led. Arka stopu çok güzel. Birazdan arka stopuna da geçeceğiz. Önündeki far sistemi çok güzel. Ona da geleceğiz. Şöyle sinyal, arka, ön. Hani gayet hoşuma gitti. Şuradaki ışık sistemleri falan hepsinden teker teker birazdan detaylı olarak bahsedeceğim. Öncelikle sinyal. Hemen videoya ekliyorum.
Sonrasında ön farımız. Onu da hemen videoya ekliyorum. Arkasından arka stopa geliyorum. Onu da hemen videoya ekliyorum. Arka stop led sinyalini yanarken de ekleyelim. Onun dışında ekran, hemen onu da ekliyorum videoya. Koltuğun altı, onu da sizlere net bir şekilde göstereceğim. Onun dışında teknik özelliklere gelelim. Motorda C B S fren sistemi kullanılmış. Sussun. C B S fren sistemi kullanılmış. Ayrıyeten disk mevcut. Onun dışında egzozun yapısı gayet güzel, ses tonu gayet güzel, tatmin edici. Bakalım. C B S fren sistemi lakin çift pistonlu. Bu güzel. Arkada da yine disk fren sistemi mevcut. Bu da artıdır. Bu da güzel bir şeydir. Ama A B S olmasını beklerdik. Neden beklerdik? Teknolojiye ayak uyduruyorsanız biraz bütçeye kıymanız gerekiyor. Hani bunu üreten şirketlerin bunu eklemesi gerekir. Bu açık ve net bir şekilde söylenmesi gereken bir şey. Önünde güzel bir yeri var. Buraya saklama alanı mevcut. Selenin işi hani kask sığmıyor ama eşyalarınız rahatlıkla sığabilir. Arkasında yine kendi orijinalinde sırt dayamalı çantası mevcut. Fiyat olarak da fiyatı en son videonun altına eklemeye çalışırım. Fiyat performans ürünü olarak söyleyebilirim. Çünkü saçma sapan Çin malı motorlarına yani yüz yüz on bu fiyatlarda paralar istedikleri için hani bu motora istenen fiyat gayet makul, gayet güzel. Onun dışında bilmenizi isteyeceğim bir şey, yakıt tüketimi olarak iki nokta üç yüz kilometrede. Bu da güzel. yüz yirmi beş C C bir motor için. Ön jantları çeliktir komple. Arka jant da yine aynı şekilde. Alaşım jantlar. Evet, şimdi detaylara gelelim. Ben Ömer. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Saygılar bizden aga.